Ben polis drone'uyum. Değerli İstanbullular, evlerinizde kalmanız sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen zaruri olmadıkça sokağa çıkmayalım.
İhtiyacım yok tabii ki. Kişisel olarak bir ihtiyacım yok. Yalnız küçücük bir dairenin içerisinde bir aydır kapalı kalmak çok zor. Ben burada yaşamıyorum, burada mahsur kaldım. 1,5 aydır burada mahsur kaldım. Onun için bayağı yani belirsiz bir tarihe kadar ne kadar kalacağımı bilmeden burada beklemek çok zor. Benim gibi benim birçok arkadaşlarım da aynı şekilde farklı yerlerde yaşıyorlar ve mahsur kaldık.
Peki siz nerede, yani nereye gitmek istiyorsunuz? Eviniz nerede?
Ben yurt dışında yaşıyorum, İngiltere'de.
Hem de nasıl sıkılma. Hadi büyükler gene şey yapabilir de çocuklar hiç duramıyor.
Fırıncılarımız güzel çalışıyor. Allah razı olsun.
Çıkamayız hiçbir yere. İçeride mahkumuz. Yaşlılar çıkmasın diye dinleyiz. Ama gelip dolaşan yok. Halin nedir soran yok. İçerideyiz işte. Ortalık düzelsin diye çıkma derler. Dinleyiz biz de.
Adım Aygün Uzunlar. Burası bana ait. Sepet de bize ait. Arkadaşlarımızla sepet dolduruyoruz. Mahalle halkı da sepet dolduruyor. Malum koronavirüsten dolayı bir sürü işsiz var. İşte evine para girmeyenler var. Onlara yardım olsun diye böyle bir sepet yapmayı düşündük. 2 haftadan beri de boş kalmıyor sepet.